Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Sakın terki edepten kuyima, bu hüdadır bu. Nazargahı ilahi makamı Mustafa'dır bu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Din güzellik sevgisidir. Diyanet laik kemalist sisteme değil, İslam'a hizmet etsin. Diyanet kelime anlamı itibarıyla dindarlık, dinin hükümlerine riayet ve müktezasınca amel etmek. Mezhebi olmayanın davası olmaz. FETÖ'nün babası Kemalizmdir. Anlayışı yenime, yenilemek gerekir. İslam yenilenmez. Ehli sünnet Müslümanlarının daha cesur olması gerekir. Komünistlerin bir lafı var, bu kadar. Cami bizim elimizde olsa devrim yapardık. Maalesef imamlar dünyalık gelirlerini, ihtiyaçlarını düşünerek hareket ediyorlar. Hak rızasını gözeterek hareket etmiyorlar. Diyanetin amacı ehli sünnet yapıyı yıkmak. Diyanetin merkezinde ehli sünnet kimseler var ama biraz tedirgin davranıyorlar. Ehli sünnet dışı olanların da sesi daha çok çıkıyor. Kime hikmet verilmişse ona büyük bir hayır verilmiştir. Bakara iki yüz altmış dokuz. Hikmet, eşyanın sırlarına dair bilgi sahibi olmak, bunu öğrenmek, sonuç ve sebep ilişkilerine dair bu irtibatı anlamak, bir şeyin gereğini, gereğinin şartıyla bilmek ve gereğince yerli yerine koymaktır. Hikmetini bilip gereğince hareket eden kimseye hikmet sahibi denilir. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle ikazda bulunmuştur. Birinin bir hediye verip veya ikramda bulunup tekrar bundan dönmesi helal değildir. Ancak baba çocuğuna yaptığı bağıştan dönebilir. Verdiği hediyeyi isteyen kimsenin durumu köpeğe benzer. Köpek yemek yer. Karnı doyduktan sonra kusar. Sonra da dönüp kendi kusmuğunu yer. Ebu Davud Büyü seksen bir. Nolu hadis. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Adada ma alimallahu teala ve zinete ma alimallahu teala ve mila ma alimallahu teala. Ya Erhamer Rahimin, ya Zülcelali vel İkram, ya Zülcelali vel İkram. Ya Kadir, ya Kerim, ya Mümin Celle Celaluhu. Sen beni, ailemi, Müslüman kardeşlerimi ve Müslüman beldelerini virüs, kötü hastalık ve bulaşıcı hastalıklardan muhafaza eyle. Ya Hafız, Ya Müheymin, Ya Allah, Ya Hay, Ya Kayyum, Celle Celaluhu. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Adada ma fi ilminle salatan daimeten bi devamı mülkillah. Ve evfa bil ahd. Verdiğiniz sözlere vefa gösterin. İsra otuz dört. Zerrecikler gibi tohumlar da çekirdekler başlarında koca ağaçları taşıyor. Dağ gibi yükleri kaldırıyorlar. Demek her bir ağaç Bismillah der. Hasan-ı Basri radıyallahu anh'a birisi kıtlıktan, birisi fakirlikten, birisi çocuğun olmadığından şikayette bulunmuş. Her birisine de mübarek tövbe istiğfarı Estağfirullah lazım deyin demiş. Tövbe istiğfar getirin demiş. Sonra bu zatlar gittikten sonra onlara sormuş, neden peki böyle dedin diye. O da bir ayeti kerime okumuş. Nuh suresi on, on bir, on iki. Çok affedici olan Rabbinizi istiğfar edin ki gökten bol yağmur indirsin. Size mal ve oğullar yardım etsin. Sizin için bahçeler ve ırmaklar versin. Yasin suresi otuz birde sizden herhangi bir ücret istemeyenlere uyun. Ağacı kurt yer, insanı da dert yer. Rabbim kimseye dermansız dert vermesin inşallah. İnkar edip ayetlerimizi yalanlayana gelince onlar cehennemliktir. Onlar orada ebedi kalırlar. Bu dünya fanidir, sakın aldanma. Mağrur olup tacı tahta dayanma. Yedi iklim benim deyip güvenme. Uyan ey gözlerim, gafletten uyan. Uyan uykusu çok gözlerim uyan. Sultan üçüncü Murat. Siz şu yakıcı ateşe sokan nedir diye sorulur. Onlar şöyle cevap verirler. Biz namaz kılanlardan değildik. Müddessir suresi kırk iki kırk üç. Ey kapıları açan Allah'ım, bize kapıların en hayırlısını aç. Ey halden hale çeviren Allah'ım, kalbimizi İslam'dan başka yana çevirme ya Rabbi. Bizleri senden, dilimizi duadan, kalbimizi Kur'an-ı Kerim'den, Peygamber Efendimiz'e salatu selamdan ayırma ya Rabbel Alemin. Ömrünün uzun olsun istersen hiç kimseye kızma, eziyet etme, hiç kimsenin nimetini elindekine haset etme. Haseti terk et. Akıllıysan yolda yalnız çıkma. Kendine tecrübeli bir arkadaş bul. Kendini hiçbir zaman başkalarına methetme. Mütevazi ol. Gözünü haramdan sakın. Harama bakma. Bu hal insanın gafletini artırır. Hiç kimsenin kalbini kırma. Gönlünü yıkma. Yıkma elin kalbini, sen de yıkılırsın. Edepli, ahlaklı, mütevazi ve cömert ol. Bil ki cömertin dostu çok olur. Ya gıyase inde külli kurbetin ve mucibi inde külli davetin ve maize inde külli şiddetin ve ya racai hine tengati'u hilleti ya gıyasi. Amin velhamdülillah.